Evet, görüldüğü üzere iki bin yirmi birde P U B G Mobile'de birçok yenilik, birçok başarılı iş, buradaki arkadaşlarımızın da içinde olduğu birçok güzel proje yapmışız. iki bin yirmi ikide de çok daha büyük yenilikler, çok daha büyük projeler geliyor diyelim.
Evet, iki bin yirmi iki deyince aklınıza ne geliyor? Yılbaşı deyince aklınıza ne geliyor abi? Yani işte mesela bana yılbaşı deyince aklıma kardan adam geliyor. Salladım. Sizden böyle birer kelimelik yeni yıl deyince aklınıza ne geliyor onları duymak istiyoruz şu anda.
Tombala geliyor.
Dansöz.
Hemen şöyle sağdan Başlayalım.
sevgiler. Dansöz.
Dansöz. İlginç bir yaklaşım. <laughs> Egoist Pati'den. Ama evet abi bazılarının geliyor.
Ama abi ben çocukluğum boyunca Televizyonda yılbaşında dansöz gördüm.
Önceden olurdu.
O yüzden o aklıma geliyor.
ben de tombala geliyor.
Çok doğru.
Tombala.
Ailecek akşam yemeği yani. Birlikte vakit geçirmek.
Akşam yemeği.
Aynen.
Süper.
Oradan devam edelim. Benim hala aklıma bir şey gelmedi.
Abi ben dansöze katılmakla birlikte biraz daha soyut bir cevap vereceğim. Yeni umutlar.
Abi lütfen artık yani biraz gerçekçi konuşalım ya. Programı bırakıp gideceğim şuradan ya.
Hayır, tamam, hediye.
Ya kamu spotu bırakın baba.
Kanka, tamam, tamam.
Aklımıza bir şeyler geliyor deyin ya. Para deyin, şan, şöhret, hediye bir şey.
Dansöze katılmakla birlikte hediyeler geliyor. Hediye.
Hediyeler. Tamam Güzel.
Aynen.
Aradığım cevabı almaya başladım. Hediyeler.
<laughs> Hadi bakalım.
Hazırlıklıyız çünkü. Senden duyalım.
Dansöz, hediyeler ve böyle fasıl.
Fasıl.
Meyhane. <laughs> Benim bahisim bu kadar.
Evet senden duyalım.
P U B G Mobile geliyor.
Görüldüğü üzere.
Ama niye? Niye?
Ya ben bu kadar iki bin yirmi ikiden kendine rezervasyon yaptıran birisini daha görmedim ya. Tamam öbür programda seni alacağız tamam.
iki bin, bak geçen yıl da yılbaşında buradaydık. E, bu yıl da buradayız. Ben artık yılbaşlarına P U B G Mobile'le birlikte girdim diye bakıyorum. Hani aklıma P U B G Mobile geliyor yani.
Bir de Aras abi geliyor değil mi?
Ha, Aras ya abi geliyor. <laughs> Aras abi bakıyor böyle.
Abi selamlar.
Rezervasyonlarımızı yaptığımıza göre e, birazdan Nisa Ölmez de aramızda olacak. Bunun da haberini verelim. Buradaki arkadaşlarımızın da arkadaşı zaten.
Yani bu kadar böceğin arasında bir çiçek gelsin artık şuraya lütfen.
Tabii.
Sen varsın ama şurası boş bak koltuk. O yüzden oraya da Nisa Ölmez'i bekliyoruz.
Evet, birazdan Nisa da katılacak. Şimdi hediye demişken, madem hediye dediniz, size bir hediyemiz var.
Öyle mi?
Hazırlıklıyız.
Evet dedik. Sizi şu tarafa doğru uğurlayalım.
Yılbaşı Yılbaşı deyince aklımıza bizim hediye geldi.
bir hediye seçtireceğiz.
Sizler için böyle bir çam ağacı hazırladık arkadaşlar.
İstediğimizi, istediğimizi seçebiliyor muyuz?
Hediye kutularımız var. İstediğini seçebilirsin abi. Umarım güzel bir hediye çıkar. Bakalım içinden ne çıkacak? Hediyeden ayrı olarak hediye kutularımızın içerisinde bir de duygu kartı çıkacak. İşte size sorular soracağımız kartlarımız. O sorularda da sizi zorlayacak ve gerçekçi olmanızı beklediğimiz sorular var.
Kozmik karpuz mu seçiyorsun?
Abi altı üstü bir tane hediye seçeceksin ya.
bir küçük Kutular var, büyükler var. Ben büyük...
Neye göre seçeceksin?
Abi şimdi büyük düz mantık, daha büyük bir şey vardır içinde.
Sen büyük seviyorsun o zaman.
Şunu alıyorum ben. Hafif lan bu.
Ne çıkacağı hakkında hiçbir fikrim yok.
Hafif mi? Aklımda o vardı biliyor musun?
Bütün umudu gitti.
Benim ellerim uğurludur abi.
Şöyle alalım mı abi seni?
Aynen. Bir sıkıldı.
Hepimiz görelim. Seyirciler de çok merak etti.
Açıyorum.
İlk hediyemiz olduğu için şöyle bir o ile açalım mı?
Oo.
Haydi.
Aman Allah.
Bu ne lan? Abi bir giysene.
Aa giydi.
Abi bir giysene. Çok iyi lan.
Aa! Altı falan da var abi. Daha neyi var acaba?
Noel Baba.
İnanılmaz.
Abi Noel Baba kostümü.
Ben bunu bir giyip geliyorum abi.
Gerçekten giyecek misin?
Şaka yaptım lan.
Abi şunu kafana tak bari ya.
Abi bütün programa
Evde giyerim ben bunu.
Kafana bari tak.
Bütün programa böyle devam etsene. Çok güzel olmaz mı?
Abi net çok iyi bu arada ya. Tam Noel Baba gibi tip var zaten.
İnanılmaz.
Bu biraz daha sanki böyle cin kostümü gibi oldu.
Aman
Evet evet.
Alkışlıyoruz Kozmik Karınca'yı.
Güzel günlerde giymesi dileğiyle.
Muzip hediyelerle yılbaşımız güzel başladı.
Ego.
Abi dile benden ne dilersen falan yap.
Aa, inanılmaz.
Bu tam, bu tam fantezilik olmuş abi. Yılbaşı gecesi. Yılbaşı, yılbaşı gecesi ben bununlayım abi.
Barış'ın ne dediğini duydunuz mu? Kemer çok iyi bu arada diyor. Dedi ya.
Hayır ama kemerin güzelliğine bak.
Buradan, buradan çıkınca eve gidiyorum, bunu giyiyorum.
Arkadan Tek başına.
Abi e, akşam evde tek mi kalıyorsun?
Orası ben de.
Bana
İstiyorsan sen de gel.
Cem abi. Abi kalacak yerim yok, Antalya'dan geldim abi.
Buyurun buyur beraber giyeriz.
Tamam, Tamam abi.
Bir şey diyeceğim.
Üstü ben giyerim, altı sen giyersin.
Ne verseler bunu giyip sokakta dolaşırsınız?
Aklıma bir şey geldi. Cem abi, gidiyorum Böyle.
Abi bir şey verilmesine gerek yok ki, ben giyerim.
Kapıda böyle görüyorsun Cem abi. Bunu giymiş komple, çok garip olur.
Nasıl şu an beyler, çıkarayım mı?
İnanılmaz iyi.
Kariyerim bitiyor mu yani şu an?
Bence hayatına bununla devam etmelisin.
Güzel günlerde giyin.
Tek eksiği
Teşekkür ederim hediye için.
Her giydiğinizde P U B G Mobile'ı ve bizi hatırlarsınız umarım.
Çok sağ olun.
Muhtemelen çok, nadir.
Çok yakıştı.
Bu arada
Gülme. Gülme.
Büyük kutuyu seçtim ama hediyenin küçüğü büyüğü olmaz abi. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Büyüğü seçmeyi kanka.
Gerçekten hediyesi iğrenç çıktı diye bunu söylemedi. Yani içinden geldiği için söyledi.
Bir saniye, kart var burada.
Ha, sana sorular soracağız. Şeyda istersen sana güzel sorularla.
Hadi ben bir seçeyim.
Soruları ben seçebiliyor muyum?
Yok, hepsi, hepsini soracağız.
Ben
Hepsi mi?
Sakin
soruyorum o zaman.
Üç tane seç seçmeyelim mi?
sakin soracağız.
Tamam, ben seçiyorum. iki bin yirmi birde en çok yaptığım aktivite nokta nokta idi.
P U B G Mobile oynamak dışında lütfen ya.
Tabii ki, Tabii ki video çekmek, P U B G Mobile oynamak, e, canlı yayın yapmak yani bu.
Çok güzel, harika. Hemen başka bir soruya gidiyorum.
Truman Show gibi yaşıyoruz. Hayatımızın yarısından çoğu kamera karşısında geçiyor.
iki bin yirmi birde en çok nerede mutlu olmuştunuz, ne olduğunda?
P U B G Mobile'ın galasına katıldığımda acayip bir coşku ve sevinç kaplamıştı yüreğimi.
Harika bir cevap.
Yüreğimi.
Daha ne olsun? Süper oldu.
Yüreğimi işlemişsin ilmek ilmek.
Evet arkadaşlar, inanmayan yoksa
Ben inandım.
Yok yok.
Süper.
Bak yüreğimi açıp göstereyim diyeceğim ama nasıl yapalım yani bunu?
Yok, Yok.
İkna olan arkadaşlar da like'a bassınlar şu anda.
Kesinlikle. O zaman ben de madem hediyeden başladık, hediye gibi bir ismimiz konuk olacak. Ve karşınızda İrem Derici.
Alkışlar!